Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ne olduğunu inanamayacaksınız. Arkadaşlar fakir dostumun ailesini arkadaşlar Sonic Exe'ler kaçırdı. Ve Sonic Exe'leri yenip fakir ailesini kurtarmamız gerekiyor. O yüzden hızlıca yola koyulmamız lazım. Bir dakika bir dakika, ben zaten geldim arkadaşlar. Şu anda önlerindeyim. Burada bir sürü tuzaklar var. Bir sürü Sonic Exe'ler var. Görüyoruz bu şu büyük yapıyı ya. Silahlarımı aldım. Tam teçhizat hazırım. Mermilerini dolduralım arkadaşlar bütün silahlarımın ve o Sonic Exe'ler asla ama asla bir de fakir dostuma bulaşamayacaklar. Değil mi arkadaşlar? Bulaşamayacaklar ya. Bulaşamayacaklar. Çünkü sizlerle beraber şimdi fakir dostum ve ailesini kurtaracağız. Arda'yı falan Hüsamettin'i, Ayça'yı full kaçırmışlar arkadaşlarım. Onlara günlerini göstereceğiz. Bu arada dostlarım hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri işaretleyip videolarımızı beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bunları yapın. Seni çok ama çok seviyorum. O yüzden bunları yapın. O zaman arkadaşlar başlayalım. Bakalım. Ah, Sonic Exe'ler görüyor musunuz şu tipleri? Şu korkunç tipleri görüyor musunuz? Alın size yıldırım. Ay, yok oldular ya. Yok oldular arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Şunları da öldürelim. Siz de ki fakir dostumu kaçırırsınız da. Alın, ben de sizin o kellenizi alırım. Dur bir dakika, şöyle mermimiz bitti arkadaşlar. Aa bak orada biri var. Al sana da yıldırım. Şöyle aşağı atlayalım bakalım. Şöyle hop, tamamdır. Bu parkur yapabilirim. Bu parkur gayet kolay arkadaşlar. Şöyle hop da buraya geldik. Sana da yıldırım. Al bakalım. Bu parkur ne kadar eğlenceli. Zıplaya zıplaya gidiyorum ya. Buna da atladık arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım camlara atlayalım şöyle. Uy, tamam tamam. Şimdi yavaş olmam lazım çünkü camlar en tehlikeli olanlar. Ya ne yapıyorsunuz la? Alın la. Sizleri yeneceğim. Alın bakalım gözünüzü görün. Hadi bakalım şimdi şunu atlayalım. Ya bunu atlarım. Bu kolay şöyle arkadaşlar. Ya bu parkuru ben yapamayacak mıyım? Öyle sanın. Şöyle zıplayalım hadi. Hadi daha yukarıya zıplayabilirim. Şöyle şuraya gelelim mi? Ha, buraya geçmeyi başardım. Beni kimse durduramadı. Şimdi sıradaki bölüme geçelim o zaman arkadaşlar. Ha, bu ne? Burada bir duvar var. Ha, bu gizli bir duvarmış. Al bakalım Sonic Exe'ler. Sizi bir Sonic Exe'ler. Bak bak hepsi nasıl geliyor. Al bakalım seni de bir yenelim şöyle. Gününü gösterelim. Al bakalım sen de. Şöyle alın bakalım, hepinizi teker teker indireceğim. Siz kimse benim fakir dostumu ailesini kaçırırsınız ha. Peki burada ne yazıyor? Yataklara dokunma yoksa 1 trilyon borcun olur. Anala borcum olmasın. Dur dur bir dakika bir dakika. Borcum olmasın. Şöyle yavaş yavaş yataklara dokunmadan. Gelme la. Gelme. Oğlum gelmeyin la. Gelmeyin la. Yataklara değdirecekler beni. La gidin gidin yataklara değdirtmeyin beni. Ana, git la git.
Allah Allah. Allah. Allah arkadaşlar yataklara değeceğim diye o kadar çok korkuyorum ki. Bir bilseniz. Şöyle gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Aa dur dur la ben geliyorum. Ha, tamam. Yıldırım çakabiliyorum arkadaşlar. Etraf kapalı olsa bile her türlü yıldırım çakıyorum. Ha, burada bir tabela buldum, devam et yazıyor. Bu tabelayı galiba siz koymuşsunuz. Bana yardım ediyorsunuz. Allah git buradan. Tamamdır. Bana yardım edin herkese çok. Allah gününü gör bakalım, böyle ölürsün. Şöyle gidelim arkadaşlar hızlıca. Fakir ve ailesini kurtarmamız gerekiyor biliyorsunuz ki. Bu ne la, burada bir yer yok mu? Burada falan bir şey mi var ki? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu dair benim bile bir fikrim yok yani. Şöyle gidelim. Aa ne oluyor? Oh. Ana. Alın la. Ama burada ölmüyorum ben. Ana, bu fake love'la. Oo, çok iyi. Yani öldüm sandım ama ölmedim. Oh, korktum. Neyse şöyle yukarıya çıkalım. Mermilerimizi falan dolduralım arkadaşlar. Hep yinelim. Aha burada biri var. La git psikopat. Ana burada dikenler var. Oh, şu sandığın üstüne çıkalım. Tamam çıktık. Burada ne var? Oha arkadaşlar. Burada çok güçlü bir silah var. Bu silah ne böyle ya? Bayağı güçlü bir şeye benziyor. Şunun bir mermisini takalım. Bu silah bir acayip ya. Arkadaşlar şimdi bu silahla buradaki Sonic X'leri öldüreceğim. Görecekler onlar günlerini. Şu spike'ları düzgünce bir geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu uzaylı lavına değersek hemen ölürüz arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bak bak psikopatları görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl hemen saldırıyorlar. Fakire de umarım böyle saldırmıyorlardır. Hele bu fakir ve fakirin ailesine bir zarar gelsin var ya Sonic X'ler. Sizin hepinizi var ya. Ben ağzınıza acı biber süreceğim harbi diyorum ya. Bu arada hala video beğenmeyenler var. Videoyu beğenin arkadaşlar ya. Ve kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açın bakın. Fakir ve ailesini hemen kurtarmamız gerekiyor. Şöyle bakalım şuradan buraya atlayalım. Çok hızlı bir şekilde olmam gerekiyor. Ya çok hızlı olmam gerekiyor. Seri bir şekilde. Aa, bu zaten bunlar canımı yakıyor benim. Sana ayrı bir tarife uygulayacağım. Şöyle bir tarife, sana da şöyle bir tarife. Aha, şurada şöyle gidelim atlayalım arkadaşlar. Aha, burada biri var. Aa, o kim la? Orada bir robot var arkadaşlar. O robot kim la? Onu da vuruyorum ama umarım bana kızmıyordur. Umarım dost canlısı bir robottur arkadaşlar. Şöyle gidelim yanına. Bu kim la? Demir kapının anahtarına sahip kötü Abdullah robot. Kötü Abdullah robot mu olur? Aa. Hele olur. Buradan geçmek için beni yenmelisin. Ama sende o güç yok ki. Yok mu? Ya sen beni hiç tanımamışsın ya. Ben daha duymuyorum. Bilmiyor musun beni ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu beni bilmiyor. Allah o zaman. Abdullah robot. Senin gibi kötü Abdullah robot. Al bakalım kötü kötü. Demek ki bana bu silahı bunun için vermişler. Alın bakalım. Al bakalım. Şöyle seni mahvettim. Gayet güzel bir şekilde mahvettim ve arkadaşlar onu yenmeyi başardım ya. Şöyle birazcık elma yiyelim. Ana! Lan sen kimsin lan? Sen niye burada tek başınasın?
Seni yeneceğim. Seni tek başıma öldüreceğim. Mahvedeceğim. Asla fakir ve ailesini alamayacaksın.
Ya, ha, sen ve hangi orduyla la?
Allah Allah, vallahi arkadaşlar anlayamıyorum bu Sonic Exe'ler kendine nasıl güveniyor. Neyse burada bakalım ne var. Soruları yanlış bilirsen ölebilirsin. Dikkatli ol. İki adet aynı anda yeşil yanar ise kapı açılırmış. Yani arkadaşlar bunu doğru bilip burası yeşil yanacak. Bunu doğru bilip burası yeşil yanacak. Umarım sorular zor değildir. Ya, sorular zor olmasın da ne olursa olsun ona bile razıyım. Kazmaya bile razıyım ya. Bakalım sorular neymiş arkadaşlar. Üçgenin iç açılarının toplamı ve de diğer soruda Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaçıncı Cumhurbaşkanıdır? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başkanı Atatürk arkadaşlar. Onu biliyoruz. Üçgenin iç açılarının toplamı neydi la? Bir dakika düşünüyorum. Aa, düşünüyorum, düşünüyorum. Sizler düşünün arkadaşlar hemen hemen hemen. Ah buldum la 180 derece. O zaman girelim bakalım. Umarım hemen hızlı hızlı olmalıyım arkadaşlar. Şöyle hop bakalım. Oh açıldı. Çok iyi arkadaşlar. Oh fakir valisi burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? İçeride Hüsamettin, Ayça, Fakir, Miray ve Örümcek Arda var. Hepsi burada. Aha. Sonic Exe hem de diğerlerinden birazcık farklı. Sen sanırsam patronları olmalısın. Sen kimse benim fakir dostumu kaçırırsın ha. Sende o yürek nasıl var? Ne yapacaksın kaçırıp ha?
Onları kaçırmam gerekti. Çünkü Arda bebek Sonic'in babasıydı. Sonic de benim düşmanım. O zaman sizler de benim düşmanımsınız. O yüzden hepinizi ortadan kaldıracağım.
O zaman buna ben de dahilim. Ama sen beni ortadan kaldıramayacaksın. Gel bakalım. Seni var ya mahvedeceğim. Sonic Exe. Al bakalım sen demek ki. Sen kimsin ya? Ha, sen kimsin? Dur bir dakika durun arkadaşlar. Bir daha yıldırım indirdim. Al bakalım, al bakalım. Al, al, al bakalım. Şöyle şöyle al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar tarayalım. Al seni bakalım. Şöyle al bakalım Sonic Exe patron. Seni var ya, seni dayak manyağı yapacağım. Al bakalım. Böyle yenilirsin. Hem de bize karşı. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Sonic X'i de yenmeyi başardık. Bu Sonic Exe bayağı değişikti. Demek ki bu Sonic Exe arkadaşlar iyi Sonic'in düşmanıymış. O zaman umarım daha fazla böyle yanımıza gelmeyi bırakır. Şimdilik onu yendim. Burada neler var görüyor musunuz arkadaşlar? Melek mağara adamı var. Burada oyuncak ayılı maskeli bir adam var. Burada da arkadaşlar Şerif var. Bu galiba Kerem Komiser'in arkadaşı. Ya burada burası bayağı büyük bir mekanmış ya. Sonic X'e. Seni şimdilik yendim. Ama umarım bir daha geri gelmez. Çok güçlüydü arkadaşlar. Bu kapıyı da şöyle bir açalım arkadaşlar. Ah fakirin ailesi hepsi burada. Umarım bir şeyiniz yoktur.
Dostum hoş geldin. Bizi kurtardığın için çok teşekkür ederiz. Ne demek dostum? Umarım iyisinizdir ya.
Tahdo abi çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz bizi kurtardığın için. Eğer sen devreye girmeseydin ben büyülerdim onu.
Hüsamettin senden büyülemeni bekle. Beni bile büyüleyebilirsin ya. Vallahi arkadaşlar Hüsamettin herkesi büyüler. Ha, Arda bu Sonic X'in sizinle bir derdi var. Çok dikkatli olun köyde fakir dostum, tamam mı yani? Şimdilik bunu yendim, hapse götüreceğim ama hapisten falan kaçabilir yani. Eğer kaçarsa zaten ben size söylerim Kerem komiserle. Tamam dostum, çok teşekkür ederiz bizi kurtardığın için. Ne demek dostum, ne demek ya, sen benim canım dostumsun, hiç canım sıkma. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fakir ve ailesini kurtardık. O zaman arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelelim. Hala videomu beğenmeyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmasınlar dostlarım. Yoksa bakın yıldırım çakarım ha. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağda bir tane video çıktı. Soldan da kanalımızı dostlarım. Görüşmek üzere. Adios amigos.